2,5 milyona yakın üniversite öğrencisi adayı büyük bir heyecan ve stresle bugüne hazırlandı. Büyük özveriyle çalıştı ve işte o gün geldi. 15 dakikadan daha kısa bir süre kaldı artık ve son adaylar da az önce koşarak içeri girdiler. Bu saatten sonra öğrenciler artık sınav merkezlerine alınmayacaklar. Bunun altını çizelim. Koronavirüs önlemleri, geniş önlemler var biliyorsunuz. Bunlardan en önemlisi kapının dışında başlıyor. Biz İstanbul Üniversitesi Beyazıt yerleşkesinin önündeyiz. Ana giriş kapısının önündeyiz ve burada daha başlıyor. Ne oluyor peki? Veliler öncelikle sınav merkezinin kapısından içeri giremiyorlar. Kesinlikle bahçelere veliler alınmıyor. Sadece adaylar içeri girebiliyorlar. İçeri girdikten sonra hangi salonda gireceklerse o salonun bulunduğu bina önüne gidiyorlar. Orada ve 1,5 metre mesafeyle sıraya girdiler. Ardından kendilerine dezenfektanlar verildi, elleri temizlendi. Maskesi olmayanlara ya da maske isteyenlere maskeleri dağıtıldı. Daha sonra dezenfektan içerikli mendiller verildi ve içeriye, salonlara alındılar. Salona girdikten sonra neler var önlem kapsamında, ondan söz edelim. Örneğin İstanbul Üniversitesi'nin en büyük amfisi 1000 kişilik. Bu 1000 kişilik amfide normal koşullarda 250 öğrenci sınava giriyordu. Bu yılki uygulamada bu sayı 91'e kadar düşürüldü. Oldukça rahat bir şekilde oturabilecekler. Burada neler yapacaklar peki? Maskelerini sınav süresi içerisinde çıkarabilecek adaylar. Ancak görevliler maske ve eldivenlerini kesinlikle çıkarmayacaklar.